Peygamber Efendimiz buyuruyor, cennete girdiğimiz zaman bütün makamlar açılacak. Ümmeti Muhammed cennete girecek. Hepsi cennete girdiğinde ben diyor mahşer alanında arş-ı alanın altında bana kurulmuş kürsüde Allah'a şükür niyetiyle namaza duracağım. Tekbiri getirip namaza durduktan sonra Cebrail diyor Allah-u Teala Hazretlerinin huzuruna gidecek. Diyecek ki ya Cibril, git şu cehenneme bir bak bakalım. Ümmeti Muhammed ne halde? Cebrail aleyhisselam cehenneme gidiyor. Cehennemin kapısına gelince cehennem bekçisi Malik bir anda ayağa kalkıyor. Diyor ki ya Cibril, senin burada ne işin var? Cennetlikler cennete gitti, cehennemlikler cehenneme gitti. Sen niye geldin? Beni Rabbül Alemin gönderdi. Ben ümmeti Muhammed'e bakmaya geldim. Onlar ne haldedir? Vallahi hepsi perişandır. Peki nasıl muamele yaptın? Onlar içeri girdiğinde ben onları görünce çok şaşırdım. Niye ya Malik? Neden öyle oldu? Çünkü yüzlerinde nur vardı. Yüzünde nur olanın niye cehenneme girdiğini anlayamadım dedi. Onlara dedim ki siz kitaptan haberdar mısınız? Haberdarız dedi ama okumadık dedi. Dedim ki o zaman siz bu yüzden buradasınız. Onlara cehennemin kapısını açtım. Kapıyı açar açmaz hepsi çığlık attı. Kapıyı kapattım. Dedim ki çığlık atmayın. Allah size buyurmadı mı? İnne şeytane lil insani aduvun mubin. Muhakkak ki Allah, muhakkak ki şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Evet dedi, biliyoruz. İşte sizin sonunuz burası. Şeytana uyanlar, nefsine uyanlar buraya girecek. Dedi ki o zaman bize bir müsaade et. Ağlayalım, üzülelim, ondan sonra bizi cehenneme at. Tamam dedim. Ondan sonra dedim ki dünyada Allah size ağlayıp zırlamanız için bir vakit vermedi mi? Dedi ki verdi. Dedi niye o zaman şimdi ağlayıp zırlıyorsunuz? Sizin hükmünüz burasıdır. Cehennemin kapısını açtım, onları içeri attım. Hepsi bağırmaya başladı. Bir anda diyor Allah dediler diyor. La ilahe illallah dediler diyor. Ateş söndü. Dedim ki ey ateş, Allah'ın emridir, yak. Ateş bir anda harlandı. Allah dediler. Ateş bir anda geri çıktı. Dedim ki ey ateş, onları yak, Allah gönderdi. Bir anda ateş çıktı. Allah dedi. Ama ateş bu sefer onları yakaladı. Çünkü emri Allah vermişti. Şimdi ateşin onları yakaladığı bir şekilde cehennemdeler ya Cibril. Dedi ki onun kapısını bir açar mısın? Onları göreceğim. Allah müsaade verdi. Kapıyı açtı. Cebrail aleyhisselamı görünce dediler ki yahu bu cehennem zebanisine benzemiyor. Bu ne kadar da nurlu. Kim acaba bu dediler. Seslendiler. Dediler ki ben Muhammed Mustafa'nın habercisi sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail'im, Cibril'im dedi. Allah'la onun arasında